Akıl hastaneleri tarih oluyor. Sağlık Bakanlığı'nın yeni uygulamasından bahsedeceğiz sizlere ve sonrasında da uzman konuğumuzdan bu değişikliğe dair görüşünü alacağız. Evet, Sağlık Bakanlığı'nın yeni uygulamasıyla psikiyatrik bozukluğu olan kişiler evlerine en yakın yerde hizmet alabilecek. Eğer kısa süreli yatış gerekiyorsa hasta bulunduğu şehirdeki bir klinikte yatabilecek. Şu anda sayısı yirmi dokuz olan ancak ilk etapta iki yüzden fazla daha açılması planlanan toplum temelli ruh sağlığı merkezlerini Türkiye Psikiyatri Derneği İstanbul Şube Başkanı Psikiyatr Doğan Şahin'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Evet, Sağlık Bakanı akıl hastaneleri tarih oluyor diyor.
Hı hı. Evet.
Ee, Şimdiye kadar akıl hastaneleri tam işlevini yerine getirememiş miydi? Neden böyle bir değişikliğe gidiliyor?
Hı hı. Ee, şöyle yani mesela birkaç boyutu var. Bunlardan bir tanesi bu bizim yıllardır, yıllardır, yıllardır söylediğimiz bir şey. Yani ruh sağlığı, ruh sağlığı, önemli ruh sağlığı problemi olan hastaların hastaneye kapatılıp hastanelerde tedavi edilmeleri yerine daha toplumla yakın olacakları, toplumla bir arada olabilecekleri başka örgütlenme biçimlerinde tedavi edilmeleri daha uygun diye. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Bütün dünyada da olan bir şey. Bu aşağı yukarı altmışlı yetmişli yıllardan beri bütün dünyada yavaş yavaş olmuş, yaygınlaşmış, artık kullanılan bir şey. Biz çok geç kalmış durumdaydık bunun uygulanmasına. Şimdi bizde e, yapılacak e, deniyor. Umarım yapılır. Biz yapılmasına bir e, itirazımız yok. Yalnız bazı problemleri var. Yani bu planın bizimkilerin hazırladığı haliyle ciddi problemleri var. Bir tanesi şu, biz yıllardır diyoruz ki Türkiye'nin ruh sağlığı politikasına ihtiyacı var. Yani bir ülkenin insanların ruh sağlığının iyi olması için ciddi politikalara ihtiyaç var. Sağlık Bakanı yıllardır bize yani ne gereği var dedi. Hatta bir gazeteciye bir defasında Türkiye'de <clears throat> ortopedi politikası var mı ki ruh sağlığı politikası da olsun demişti. Bugün geldiği nokta bir ilerlemedir onun açısından ama hala ciddi problemleri var. Nedir? Bu plan, yani önemli bir planı çok büyük bir kaynağı buraya aktaracaklar gibi görünüyor. Eğer yaparlarsa iki e, katrilyona yakın bir para aktarılacak iki bin on altıya kadar bu plana. Fakat ülkenin en ciddi ruhsal probleminden tek satır dahi bahsedilmiyor.
Hangi problem o?
Şiddet.
Şiddet.
Şiddet. Yani bu ülkede bin dokuz yüz seksen dörtten beri savaş ortamı yaşanıyor. Oraya giden askerler, gidip oradan dönen askerler, oradan hastalıklı yani travma sonrası stres bozukluğuyla dönen askerler için hiçbir şey yapmıyoruz. Hiç gerçek anlamda bir tedavi e, planımız, programımız yok. E, orada yaşayan, orada büyüyen çocuklar için de bir planımız yok. Orada büyüyüp İstanbul'a, başka merkezlere gelen insanlar için de bir şey yaptığımız yok. Bu insanlar hasta.
Peki bu bahsettiğiniz e, bu bahsettiğiniz şiddet ille de bir e, terör meselesiyle ilintili mi olmalı?
Bu insanlar ciddi olarak rahatsızlar. Hayır, hayır, hayır.
Yoksa mesela e, günümüzün yine en ağır problemlerinden olan kadına yönelik şiddeti de bu başlık altında konuşabilir miyiz?
Hı hı. Elbette. Yani daha önce de bir kere genesinde konuşmuştuk şiddetle ilgili bir şey ve orada da mesela hani net olarak belirttiğimiz bir şey vardır. Herhangi bir şekilde şiddete maruz kalan, ister çatışma ortamında büyümüş olsun, ister evde baba dayağını görmüş olsun, ne olursa olsun bir şiddete maruz kalan insan şiddet uygulayıcısı oluyor. Biz bu şiddet meselesini çözmezsek Yani insanlar evde çocuklarını dövecekler, çocuklar komşularını dövecekler, insanlar birbirlerine girecekler. Yıllardır söylüyoruz, Türkiye'de suç oranları çok ciddi olarak artıyor. Şiddet davranışları çok ciddi artıyor. Bununla ilgili planda tek satır bir şey yok. Sadece şey var, aile içi şiddet, kadınlara yönelik şiddetle ilgili bir şey var ama Güneydoğu'daki şey ne olacak?
Peki,
Tek bir satır yok. İkinci bir şey şu.
peki Doğan Bey, biz e, bu hastaların e, nasıl tedavi edileceği ya da hangi hastalığa maruz kalmış e, kişilerin tedavi edileceğine ilişkin bir liste var ve ona istinaden mi olmadığı çıkarımını yapıyoruz.
Aha. Yok yok, yani hedeflenen var, burada var plan elimde.
Nereden biliyoruz?
Yani hangi planları nelere öncelikli olarak almışlar, burada hiç bundan bahsediyor.
Hı hı.
Bu meseleyi nasıl çözeceklerine dair en ufak bir,
Peki bunun spesifik bir ismi var mıdır? Mesela doğuya gitmiştir, oradaki ortama e, maruz kalmıştır ve çalışma ortamına bağlı, çatışma ortamına bağlı ruhsal problemler.
yani bunun ismi işte ne bileyim şeye, çatışma ortamına bağlı ruhsal problemler, çatışma, çatışma ortamına bağlı ruhsal problemler, travma sonrası stres bozukluğu, bir sürü adı vardır. Hiçbir yerde bu meselenin ne olacağı belli değil. Aşağı yukarı yani yirmi milyon insan bundan etkilenmiştir diyebiliriz. Tek satır bahsedilmiyor. İkinci çok ciddi bir problemi aynı yaklaşımın bir eseri olduğu için e, yani bu planda meslek örgütlerinden bir satır bahsediliyor. Meslek örgütleri bu planın içerisinde yoklar. Yani nasıl bir işbirliği yapılacak yoklar. İkincisi çalışanlar yoklar.
Ona ben de değinmek istiyorum.
Şu yani ruh sağlığı çalışanlarının ruh sağlığından planda hiç bahsedilmiyor.
Ee, ha siz ruh sağlığı çalışanlarının psikolojisiyle ilgili olarak söylüyorsunuz.
Yeter. Ruh sağlığından bahsediyorum. Ve hekimlerin ruh sağlığından da bahsediyorum.
Anladım, hekimlerin ruh sağlığı.
Yani hem meslek örgütleri yok. E şu anda bugün ben buraya gelirken öğrenen öğrencilerim, buraya geleceğini öğrenen öğrencilerim, ben İstanbul Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim. Dediler ki hocam ne olur söyleyin, yani hepimiz e, şey yazdığımıza, tıp yazdığımıza pişmanız. Dün bir şeyim, e, öğrencim yeni mezun mecbur hizmete gidecek, bana e, haber gönderdi. Hocam tıp yazdığıma ellerim kırılsaydı diye. Öğrencilerimizin durumu bu vaziyettedir. Yani kimse hekimlik yapmak istemiyor.
Niye sürekli hastalarla irtibat halinde olduğu için mi yoksa çalışma koşulları mı?
Kimse. Şöyle, getirilen planlar, getirilen sağlık koşulları, getirilen sağlıkta dönüşüm diye herkese çok iyi bir şeymiş gibi sunulan bütün bu değişiklikler, bütün bu değişiklikler hekimlerin çalışma hayatını içinden çıkılmaz hale getirmiştir.
Ha, son yapılan düzenleme.
Yani günde yüz hasta falan bakıyor hekimler, çok sık olarak şiddete maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Baş, doğrudan Sağlık Bakanı kışkırttığı için, yani hekimlerden hesap sorun, hekimlere işte size bakıp bakmadıklarını kontrol edin, şikayet edin falan diye bir yıl içerisinde bir sürü meslektaşımızı şiddet nedeniyle kaybettik. Hekimler şu anda çalışabilir falan durumda değiller. Yani kimsenin morali falan yerinde değil. Şunu da söyleyeyim, bu yetmiyor, bu yetmiyor.
Şimdi işin mora... Doğan Bey, vaktimiz var. Ben hani araya girip merak ettiklerimi soracağım.
Tamam, peki. Ben bunlar borcum, yani bunları söylemesem öğrencilerim çok dolular, çok dolular.
Ben farkındayım, çok dolusunuz ve hepsini anlatmak istiyorsunuz.
Evet.
Ben de dinleyeceğim. İnanın ki vaktimiz var. Şimdi bu e, doktorların, işte sağlık personelinin e, psikolojik durumunun yanı sıra elimdeki notlarda görüyorum ki ülkemizde yüz bin nüfusa düşen ruh hekimi sayısı iki.
Evet. Evet, ikidir.
Dolayısıyla bu merkezlerde kimler çalıştırılacak? O da bir soru işareti herhalde.
Şimdi, evet. Yani uzman yetiştirme hızı arttırılmak isteniyor. Ee, aşağı yukarı sanırım e, üç yüz civarında yılda uzman yetiştirebiliyoruz. Onun iki katını çıkarmayı düşünüyorlar. O planla aşağı yukarı iki bin elli yılında ülkedeki ruh sağlığı uzmanı sayısı Avrupa standartlarına ulaşmış olacak. Ama şöyle bir şey var. Yani bizim acilen onu yetiştirmemiz gerekmiyor. Çünkü bizde ruh sağlığı ihtiyacıyla hekime ya da ruh sağlığı personeline başvurma oranı çok düşük. Yani bizde mesela psikiyatriste gitmek e, çok nadiren olan bir şey. Biz bunun artacağını düşünüyoruz.
Hala ben deli miyim diyen var.
Evet, deli miyim, niye, niye gideyim falan diye.
Hı hı.
Yani birdenbire diyelim ki Avrupa'daki kadar burada psikiyatr olsa büyük bir bölümü boş oturacaktır. Yani çok telaşla acilen doldurulması gereken bir husus değil.
Peki e, sizin az önce bu çatışma ortamına maruz kalmış ve psikolojisi bozulmuş insanlar veya e, sağlık personelinin e, ruh sağlığının bozukluğu vesaire, bunlar hep eksik ve önemli e, kalemler diyorsunuz.
Hı hı. Ruh sağlığı. Evet. Çok önemli kalemler. Evet.
Bunların e, işin içine katılması çok zor değil herhalde, değil mi?
Ya zor değil. Bunun için Sağlık Bakanlığı'nın değişmesi lazım. Yani bu Sağlık Bakanı'yla bu işin olma ihtimali çok zor. Şundan dolayı son derece şimdiye kadar ben otuz yıllık hekimim. Yani tarihte bilirim. Şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu bakan kadar dayatmacı, bu bakan kadar sadece kendisinin her şeyi bildiğini zanneden, düşünen ve bütün söylediklerini daha sonradan da geri alan, değiştiren bir insan ben görmedim. Yani hiçbir şeyine güvenebilir falan durumda değiliz. Söylediği her şeyi sonradan değiştiriyor. Yani <clears throat> ağır ithamlarda söylüyorum.
Ama çok ağır ithamlarda bulunuyorsunuz.
Hepiniz biliyorsunuz, basına takip etti. Bundan geçen sene evvel dedi ki işte mesela hekimler tam gün yasasıyla beraber on yedi bin lira maaş alacaklar. Dedi mi demedi mi? Ben şu anda tam gün çalışan bir öğretim üyesiyim. üç bin lira maaş alıyorum. Maaşta falan gözümüz yok. Biz mesleğimiz gidiyor, onun derdindeyiz. Yani parayı hep de şunu söylüyor. Hekimler parayla ilgileniyor, hekimler parayla ilgileniyor. Yani herhalde insan kendisine bakarak başkalarını anlayabiliyor. Kendisinden yola çıkarak diğerlerinin de böyle olduğunu zannediyor. Hekimlerin çoğunun derdi şu anda öğrencilerin meslekten soğumalarını nasıl önlerim, öğrencilerimi nasıl yeniden mesleğe kazandırırım. Çünkü bu meslek gerçekten gidiyor. Çok önemli şeyler oluyor.
Şimdi tabii şöyle...
Tıp, tıp şöyle bir meslektir. Yani lanetan bir meslek değildir.
Buyurun.
Yıllardır tıpta yani ülkenin, gençlerin en zeki, en çalışkanları gelip tıp okurlar. Çok zordur yani. Hem sınavını kazanması zordur, hem tıp okumak ciddi bir disiplin ve özveri, fedakarlık gerektiren bir şeydir.
Hı hı.
E şimdi bu koşullarda kimse bu tıp mesleğini yapmayacak.
Şimdi tabii kendi bulunduğunuz koşulları illaki siz e, iyi bilirsiniz ve dolayısıyla ben de bu tıp konusunda uzman biri tabii değilim.
Hı hı. Biliyoruz ne yaşadık. Evet.
E, hani burada eğer bir tartışma ortamı olacaksa mutlaka sizin formasyonunuzda ve sizinle yani e, sektörün içinden olan birinin tartışması gerekiyor.
Evet, çok isterim, çok isterim, evet. Bakanla da tartışmayı çok isterim.
Ama ben sadece e, şunu belki hatırlatabilirim. E, biliyorsunuz çok yakın bir zamanda e, genel seçimler oldu ve on iki Haziran seçimlerinde hani AK Parti'nin oy oranı çok yüksek çıktı ve yapılan kamuoyu yoklamalarında sağlık sektöründen memnuniyetin de bu oranları yakalamasında çok etkili olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ki politikaların, evet. Çok büyük önemli. Evet. Bunda bizim de kabahatimiz, biz de, bunda bizim kabahatimiz var.
E, bunu sadece hatırlatmak istedim.
Ama halkın da kabahati var. İkimiz de kabahatliyiz bu konuda. Şunu söyleyeyim, getirilen sağlıkta dönüşüm politikası dolayısıyla yani beş sene sonra, altı sene sonra Vatandaş doktora gitmek için para ödeyecekler. Şu anda ücretsizken para ödeyerek doktora gidecekler. İki, giderek pahalı hale gelecek sağlık hizmetleri. Üç, doğru düzgün doktor bulamayacaklar. Sağlık hizmetleri özelleşmiş ve paralı hale gelmiş olacak. Bütün gidişat bu. Bunların hepsi olacak ve o zaman da pişman olacaklar. Ama bizim kabahatimiz şu, biz bunu doğru düzgün anlatamadık insanlara. Bunun peşine doktorlar çok sabırlı insanlardır. Bakmayın siz benim bugün dolmuş gibi konuşmama.
Peki ama Doğan Şahin'in şimdi sabrı taşmış vaziyette.
Hayır, yani hakikaten çok sabırlı insanlarız.
Peki bu yeni uygulamaya da dönelim mi şimdi?
Yeni uygulamaya dönelim. Biz destekliyoruz.
Şimdi efendim.
Yani bir uygulamaya bir itirazımız yok.
Evet, desteklediğinizi söylüyorsunuz ve e, şimdi var olan hastaneler talebi karşılayamıyor diye söylenir.
Evet.
Bu yeni açılacak merkezlerle birlikte bu sıkıntının üstesinden gelebilecek mi acaba?
Azalacak. Yani bir rahatlama olacaktır. Yeter ki gerçekten bunlar açılsınlar. Çünkü şöyle şeyler de oluyor. Açacağız diyorlar, açmıyorlar. Yani onu da biz çok gördük. Şunu şöyle yapacağız dediler, yapmadılar. Yani ortada hiçbir hukuk şeyine uyma diye bir şey biz görmedik ki bu, bu söylenen şeyler tutulacak diye güvenelim. Yapılırsa iyi olur. Biz yapılmasından yanayız. Toplum ruh sağlığı temelli, ama şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani aslında birdenbire buna hızlı bir geçiş de ciddi problemlere yol açabilir.
Öyle mi?
Batı'da oldu, evet. Batı'da oldu. Mesela Batı'da bundan yirmi yıl, otuz yıl önce ruh sağlığı hastanelerinde hastaların uzun süre kalması çok hoş bir şey değil. Yani isteniyor ki hastalar toplum içerisinde olsunlar, aileleriyle yakın olsunlar. Gerçekten bu onların ruh sağlığı açısından da daha iyi bir şey. Bunu hep bizim baştan beri savunduğumuz bir şey. Ama bunları biraz hızlı boşalttılar. O yıllarda yani gidin şeye, New York'a, herhangi bir batı başkentine, sokaklar akıl hastası doluydu. Bunları hastanelerden boşalttılar, bıraktılar. Bunları organize örgütleyecek yerler oluşmamıştı henüz. Bunlar sokaklarda bir sürü cinayetler oldu, bir sürü e, işte metrolarda, tren istasyonlarında tedavi görmeyen, hastaneden e, dışarı atılmış hastalar başka insanları hasta oldukları için, başka yani ne yaptıklarının farkında olmadıkları için çok vaka oldu New York'ta mesela. Metroda kenarda bekliyorsunuz, bir adam gelip sizi metronun önüne atıyor. Çok kolay oldu bu mesela. Bunların hepsi akıl hastanesinden e, daha iyi olacak diye çıkarılan hastalar.
Bize genelde Amerika'dan o tarz haberler gelir ve e, insanı da şaşırtıyor. Yani daha yaşı küçük insanların gidip okulda işte öğretmenleri, sınıf arkadaşlarının taraması vesaire.
Hı hı. Evet.
Yani bu nasıl bir e, bozukluğun, sıkıntının neticesidir onu bilemiyorum ama şimdi yine rakamlardan gidelim. Dünyada dört yüz elli milyon kişinin ruhsal sorunu olduğu, yirmi milyonunun sorunları nedeniyle yardım arayışı içinde olduğu bilgisi var.
Evet. Hı hı. Doğru.
Ee, bu dünya nüfusuna baktığımız zaman e, mantıklı bir rakam mı? Yani hani evet olabilir, insanlar sıkıntılar içinde, işte çatışma ortamında olanlar var ya da yaşadıkları travmalarla, ama rakamlar neden bu kadar yüksek? Siz bir doktor olarak ya da yüksek görüyor musunuz bu oranları?
Yok, görmüyorum. Yani şöyle bir şey, yani psikiyatrik hastalık başka bir şeydir, ruhsal problemi olmak başka bir şeydir.
Günümüzde öyle koşullarda yaşıyoruz ki herhangi bir ruhsal problemi olmayan insan olması pek kabil değil. Şunu demek istiyorum. Mesela yaşadığımız çağ ve yaşadığımız şey, nasıl diyeyim, <clears throat> yaşam tarzı çok sağlıklı olmaya elverişli bir şey değil. Yani insan böyle sekiz saat çalışsın, onun üzerine dört saat fazla mesai yapsın, gece yarılarına kadar otursun okusun filan, böyle bir yaratık değil. Yani insan yesin içsin, keyfine baksın filan bir şeydir. Yani hayvandır yani. Şimdi bu kadar yoğun bir çalışma, bu kadar sıkı örgütlenme, bu kadar yakın bir hayat, yani hani doğada yetişmiş, doğada büyümüş bir türün şimdi apartman deliklerinde, daracık yerlerde filan çok ruh sağlığının yerinde olması pek kabil değil. Dolayısıyla ruh sağlığı problemi olması çok normal. Ben daha çok kişilik bozukluğu ve cinsel işlev bozuklukları alanında uzman biriyim. <clears throat> Onu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim ve şu anda mesela hastanede hasta bakmam yasak. Sağlık Bakanlığı'na gene döneceğim. Diyor ki yeterli hekim yok. Yeterli hekim yok, beni çalıştırmıyor. Ben sabahleyin sekizde hastaneye gidiyorum. Akşam dörde kadar hastanedeyim. Sadece ders anlatmaya iznim var. Hasta bakmaya yetkim yok. Neden? Eğer mesaiden sonra hasta bakacağımı söylediğim için. Ben mesaiden sonra gider orada burada hasta bakabilirim demişim. Bakarım da. Niye bakmayayım? Anayasa Mahkemesi bana demiş ki hekimler bakabilirler.
Yani bu bahsettiğiniz özel muayenehane
Özel muayenede bakarım, yolda bakarım, arkadaşın evine giderim bakarım, istediğim yerde bakarım. Ya bana bir hasta geldiği zaman ben pardon şu anda Sağlık Bakanı izin vermiyor size bakamam diyemem. Bunu bütün meslektaşlarımdan ben rica ettim. Hepiniz bunu böyle söyleyin diye yapmadılar. Yapılsaydı daha iyi olurdu. Yani hekimin mesaisine sen sınır koyuyorsun. Ben bunu dinlemediğim için benim hastanede çalışmamı yasaklıyorsun. Ben hastanede boş oturuyorum. Uzman olduğum bir konuda hastalar geliyor. Ben hastalara bakıyorum. Hastalar bana bakıyor. Durum vaziyet bu.
ama acaba e, tıbbi bilginizi hani e, tabii özel muayenehanelerden illaki daha fazla paralar kazanılıyor ama hani orada birebir e, o hastalar yerine e, diğer hastalara da belki daha fazla efor harcanması ve esas işin orası olarak düşünülmesi üzerinden mi gidildi bu hayata geçirilirken?
Biz bakmayalım demiyoruz ki. Hayır, ne alakası var? Hayır, bu tamamen kin ve nefretle yapılmış bir şey. Yani cezalandırma mantığıyla.
Peki neden bu kinin, nefretin var olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben bunu bilmiyorum. Şu şöyle bir şey, yani kendisi herhangi bir şeye itiraz edildiği zaman mutlaka ya gidip muayenehanesini basıyor ya belge memurları gönderiyor ya bir şeyler yapıyor filan. Ha, böyle bir durum var. Bundan öte, yani bunlardan öte şöyle bir şey var. Bütün sağlık politikalarında yaptıkları şeyin tek bir amacı var. Hekim ücretlerini minimum düşürme düşürüp sağlık işletmelerini özelleştirip sağlık tekellerine bizi köle olarak satmak. Bütün planların hepsinin son noktası budur.
Peki Doğan Şahin,
Bunun içinde, bunun içinde hı hı. bize her türlü baskıyı, eziyeti, şiddeti, şantajı, tehdidi, her şeyi yapıyor durumdalar. Buna da basın da ses çıkarmıyor, insanlar da ses çıkarmıyor. Bugün hekimlere yapılan insanlık dışıdır.
basın ses çıkarmıyor.
Hukuk dışı, hukuk dışı.
Nasıl?
Böyle bir şey dünyanın neresinde var?
Gazetelerde de var, televizyonda da var.
Tek bir meslekte var mı? Siz bir okuldan mezun oluyorsunuz.
Size bir tane diploma veriyorlar. Size vermiyorlar. Neden? Ben seni şuraya tayin edeceğim. Orada çalışırsan bu diplomayı sana vereceğim. Başka tek bir meslekte var mı?
Peki.
Gitmezsen diyor ki sana senet imzalatıyorum. Şimdi burada yeni çıkardılar. Senet imzalatıyorum. Gitmediğin gün kadar da faiz alacağım. Bu ne?
Pekala, aslında biz akıl hastanelerini konuşmak üzere Profesör Doktor Doğan Şahin'i çağırmıştık ama bu vesileyle bu sıkıntısını da dile getirdi.
Bu nedir yani? Evet ama bu şöyle ruh halimiz yok. Halimiz yok. Evet.
Ben sizi ilk defa böyle görüyorum. Yani kaç program yaptık, bu sefer hakikaten dolmuşsunuz demek ki.
Evet. Evet doğru.
Neyse ben de e, yine dinledik ama canlı yayında dile getirdiniz.
Bunu da konuşuruz sen. Evet.
Hani medyada da yer bulmuyor demeyin. Çünkü gazetelerde de var, televizyonda da görüyoruz. E, Türkiye Psikiyatri Derneği İstanbul Şube Başkanı Psikiyatr Profesör Doktor Doğan Şahin'le birlikteydik sevgili seyirciler. Akıl hastaneleri tarihi olur. Yeni bir düzenlemeye gidiliyor. Sayın Şahin bu düzenlemeden memnun ama verilen taahhütlerin hayata geçmesi gerektiği konusunda e, vurgu yaptı. Ruh sağlığı politikasının muhakkak Türkiye'nin olması gerektiğini söylüyor ve e, bu e, meselenin içine gerek hekimlerin ruh sağlığı gerekse özellikle çatışma bölgelerinde şiddete maruz kalmış o kişilerin de ruh sağlığının düzeltilmesi konusunda farklı kalemlerin de eklenmesi gerektiğini söyledi. Güzel toparladım herhalde.
Çok güzel özetlediniz. Evet. Çok güzel toparladınız.
Teşekkür ediyorum kendilerine. Biz şimdi bir